Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar erişim kolaylığı menüsü kullanmadan nasıl yapışkan tuşlar açılır onu göstereceğim. Şimdi hemen videoya geçelim arkadaşlar. İlk önce arkadaşlar klavyedeki büyük harf yapma tuşuna, yani çift tuşuna bayağı bir basın. Bayağı bir bastığınızda Windows size böyle bir pencere açacak. Ve şimdi burada yapacağımız şey, yapışkan tuşları etkinleştirmek istiyor musunuz? Yapışkan tuşlar aynı anda tek bir tuşa basarak Shift, CTRL, Alt veya Windows logo tuşlarını kullanabilmenizi sağlar. Yapışkan tuşları açmak için klavye kısa yolu Shift tuşuna 5 kere basmaktır diyor arkadaşlar burada. Zaten işte biz de bastık ve açıldı. Şimdi burada evet derseniz etkinleştirir, hayır derseniz etkinleştirmez. Ben etkinleştirmeyeceğim. Sadece size göstermek istedim. Kısa bir video oldu ama bunu bilmeyenler var. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.